Hatay'da ekiplerin yıkım çalışmasını yürüttüğü 8 katlı ağır hasarlı bina iş makinesinin üzerine devrildi. Olayda operatör hayatını kaybetti. Depremin vurduğu Hatay'da iş makinesinin üzerine çökerek operatöre mezar olan 8 katlı bina drone görüntülendi. Geçtiğimiz gün Antakya ilçesi Odabaşı mahallesinde yıkımı yapılan 8 katlı ağır hasarlı bina çalışmalar esnasında iş makinesinin üzerine çöktü. Vatandaşlar olayı 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine sağlık, AFAD ve polis ekibi sevk edildi. AFAD ekiplerinin çalışması neticesinde enkazdan çıkarılan şahsın hayatını kaybettiği tespit edildi. Çalışmalar esnasında 8 katlı ağır hasarlı bina iş makinesinin üzerine çökmüş ve operatör Berkay Ten hayatını kaybetmişti. Olay sonrası binanın üzerine devrildi iş makinesi adeta hurda yığınına döndü. Tene mezar olan bina drone'la havadan görüntülenirken, genç operatörün yaklaşık 2 ay önce sosyal medya üzerinden yaptığı "Enkaz altındayım canım, belki başka bahara" paylaşımı ise yürekleri dağladı.